Yapamazsın ki. Senin niye ders yapmadığın belli oldu.
Hayır hocam, vallahi sebep bu değil. Anlatacağım, bekleyin.
Yani sonunda ne çıkacak merak ediyorum.
Ama bunları yapmadan önce karnımı doyurayım dedim. Mutfağa gittim, dolabı açtım, hiçbir şey yok. Ondan sonra bir baktım mantar var. Annem böyle mantar yaparken görmüştüm. Atıyor tavaya, işte biraz yağ koyuyor, kızartıyordu. Ben de mantarı severim. Mantarı yaptım, oturdum yedim. Tam yemeğimi bitirip kalkacaktım. Masanın altından böyle küçük siyah bir örümcek geldi. Birden üzerime atladı ve elimi ısırdı. Bu örümceği ben belgeselde görmüştüm. Çok zehirli bir örümcekti.
Yok artık. Zehirli örümcek ısırdı seni.
Aynen, zehirli örümcek ısırdı. Ambulansı aramak için şarjda olan telefonumun bulunduğu odaya koştum. Bir baktım ki şarjda olan telefonum elektrik kaçağından alev almış, ev yanıyor.
Oğlum ne diyorsun sen, Allah korusun. Ne oldu, birine bir şey oldu mu?
Anlatıyorum hocam, dinleyin. Hemen kapıya doğru koşup dışarıya çıktım. Dışarıya çıkar çıkmaz bir de ne göreyim? Aman Allah'ım. Evin önünü görseniz göl olmuş.